20 yıllık bir AKP iktidarının sonunda Türkiye'nin geldiği nokta dilimle karpuz olmuştur. Yakında bardakla ayçiçek yağını da konuşacağız. Dilimle karpuzu hepimiz gördük. Yeğenlere, akrabalara bilezik takılma devrini geride bıraktılar. Çeyrek altını ancak en yakın akrabalarımıza takar olduk. Bütün millet bunları görüyor. Gram altını bu iktidar uydurdu. Yani 20 yılın sonunda doların geldiği noktayı görüyorsunuz. 18 liraya çıkmıştı. İndirdiklerini söylediler. Merkez Bankası'nın rezervlerini erittiler. Bugün yine dolar 18 liraya geldi. Yani bu millete çözüm üretemeyen, milleti fukaralaştıran, memleketimizi uçurumun kenarına getiren bu iktidarın karşısında altılı bir masa var. Şimdi milletimizin vicdanına sesleniyorum. Türkiye'de ortalama koalisyonların süresi 11 aydır. En uzun koalisyon da 2,4 yıl sürmüştür. Mesela bu altılı masa geçtiğimiz günlerde bence dağılmıştır. Libya tezkeresinde bile anlaşamadıktan sonra memleketin hangi sorununda anlaşacaklar? Libya tezkeresine ne diye hayır veriyorsunuz? Siz Akdeniz'de Türkiye'nin güçlü olmasını istemiyor musunuz? Siz Akdeniz'deki gazdan pay almak istemiyor musunuz? Siz mavi vatanı desteklemiyor musunuz? Siz Türkiye'nin Antalya Körfezi'ne sıkışmış bir kara devleti olmasını mı istiyorsunuz? Dolayısıyla bu iktidardan millete umut yoktur, çözüm yoktur. Ama bu muhalefetten de yoktur. Libya'ya tezkere konusunda anlaşamayanlar hangi konuda anlaşacak? Ama memlekete 20 yıldır umut olamamış muhalefet partilerinin içinden bazıları Memleket Partisi'ne operasyon çekmekte çok mahirler. Millete umut olamıyorlar ama bize operasyon çekmek istiyorlar. Bazılarını milletvekili adaylığıyla kandırıp istifa ettirmek. Değerli arkadaşlarım, bunun bir tane gerekçesi olabilir. Yine tıpış tıpış oy verdirilecek bir aday hazırlıyorlar demek ki. Tıpış tıpış oy verilecek bir aday koyarlarsa Memleket Partisi başımıza bela olur. Cumhuriyetçi, yurtsever, Atatürkçü oyları alırlar. Bizi zor durumda bırakırlar. İyisi mi biz bunlara operasyon çekelim. Topunuz gelse bir şey yapamazsınız. Topunuz gelse bir şey yapamazsınız. Dimdik ayaktadır partimiz. Göreceksin, Türkiye'nin umudu biz olacağız. Türkiye'ye üçüncü bir seçeneği biz sunacağız, biz sunuyoruz. Türkiye bu sıkışmışlıktan, bu kutuplaşmadan çıkmak zorundadır. Memleket Partisi de bunun adresidir. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.